Bitti.
Aydın hadi.
Bitti değil mi?
Sen niye öyle çok kaldı?
Ben işlerim vardı, Migros'a girdim. Şey aldım, sivrisinek ilacı.
Ha, ne? Ha, bana da aldın mı?
Ondan aldım.
Başka ne alacaktık?
Başka işte şeyi, kahve makinesini verdim.
Ne?
Mandal aldım.
Nereye verdin? Kahve makinesi sen nereye verdin?
İşte oraya ismi lazım değil, söyleme.
Ha, burada var mı?
Reklama giriyor.
Burada var mı?
Var tabii, mağazası kocaman.
Nerede?
Burada hemen biraz ileride.
Allah kahretsin onu.
Ay deme deme işte.
Ne demeyeceğim ben.
Ondan sonra onu hallettim. Mandal buldum. Hiç paslanmayan, paslanmayan.
Mandal her yerde var. Şey, plastik alacaksın işte pasta.
Ha, hayır, ortada metali de yok. Fön kesme 300 lira. İyi.
Sen 400 verdin.
300 verdim. Ha 400 verdim, 100 geri aldım.
Ha, aldım, bahşiş falan vermedin.
Ne bileyim, vermedim valla.
İyi yapmışsın.
Aa, iyi yapmışsın diyor. Bir dahakine veririm.
İyi kesmiş. İstanbul'da çok pahalı, 600 lira.
Çok iyi. Niye bahşişi öyle diyorsun?
Sen, ne bileyim hani bazen veriyorsun da.
Veriyorum.
Şey, boyamı getirsem dedim, sürüyor musun dedim. Şey, sürecek adam da yok şimdi. Nursel de anlamaz ki sürdü, bayağı çıkmış beyazları. Şey yok dedi, boya getirince sürmüyorum dedi.
Hı. Kaça yapıyormuş?
Sormadım. Kartını verdi, telefon.